Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved oynuyoruz. Ark Survival Evolved nereden çıktı lan? Minecraft oynuyoruz. Modlu seri yapacağım artık. İstediğiniz modları söyleyin, ben indireceğim. Linkini atarsınız sevinirim, çünkü ben onları belki de bulamam. Benim indirdiğim modlar kolay modlar. Hadi bakalım. Dünyaya geri girsin. Ben de sana size çok güzel modla gelen çok güzel setleri göstereyim. Bir tane set var. Onu göstermeyeceğim. Nedenini anlarsınız belki de. Baskın yediğimde hani gelenler vardı ya, köye baskın yedirdiğimde. Oh, o insanların seti var, hayvanların. Onu takmayacağım. Kötü kehanet veriyor. Belki de köyün içinde spamlarız. Hadi bakalım. Madenler var arkadaşlar. Oha. Oha. Oyunun bug'ı. Bunlar ne arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız? Lapis mi? Aynen lapis o. Yeni madenler eklendi ama ben onları bulamıyorum. Aha mesela bunlar arkadaşlar. Yeni madenler. Evet, bir tane daha bulabilir miyim acaba? Yeni bir maden. Ruby mesela. Şimdi. Aa, Yunus. Yunus'un lütfu var. Toplanmadı.
Neyse. Ben size gelen zırhları göstereyim. Ya çok var. Göstermem imkansız neredeyse. Arasında en çok beğendiğimi giyeyim. İki arkadaşım geldi. Dediler ki gelin, bir arkadaşım dedi ki gelin size bir mod indireyim dedi. Tamam dedik biz de, indirdi. Öyle bir indirdi ki sanki bize indirdi. Mod çok güzel. Samuray. Samuray seti var. Ruby. Ruby. Tabii ki de Ruby. Emerald box var. Netherite. Oy katana. Hadi bakayım. Netherite katana mı? Ne? Arkadaşlar orada Netherite katana mı yazdı? Bana bakalım. Aynen Netherite katana. Neyimiz gitti bizim? Heh, Ruby gitti. Bu 6 vuruyor. Dur bir dakika. Bu geldi. Bir de ya bir şey daha geldi. Nerede o? Heh, bu geldi. Bu sırtıma takılıyor. Neye takılıyor bu? Bilmiyorum. Ama çok güzel. Baltalarda Iron Axe, Elite Iron Axe, demir, böyle bir şeyler. Karşıma saçma. Obsidian. Pro bilmem ne, bilmem ne. Ruby, Steel bilmem ne. Steel Pickaxe. Bu küreklerde bir şey yok. Vah zavallılar. Oh, çapada da yok. Okta. Ve bizim işlerimiz şimdilik asıl şeyler burada başlıyor. Bu ne lan bilmiyorum. Aha javelin. Bu çok işinize yarıyor. Oha. Bu ne lan? Bunun saldırma hızı ne kadar acaba? Bakalım bir. Nedir olduğuna göre bir dakika. Yunus gel. Gel Yunus. Ne? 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 What the fuck? What the fuck? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar. Az önce Yunus'a tek attı.
Tek miydi o? Neyse Javelin'i deneyelim biz bir. Bu Javelin'in elması falan olsaymış, başka şeyler falan olsaymış Javelin'in çok güzel olurdu. Ama yok. Bir tane şöyle baltamız var. Bunu hiç denemedim. Çok sağlam vuruyor. Harbiden çok sağlam yerleştiriyor. Ya. Böyle bir şey öğrendim Javelin'de arkadaşlar. Nereye gitti acaba bilmiyorum. O Javelin. Şimdi diyeceksiniz ki o ha bir de böyle bir şey geldi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Giderek hazine bir şey mi bulduk acaba? Tek atacak mı bakalım. Evet. İki atışa öldü ve düştü. Canı ne kadar bunun? Bir dakika. Bir squid'e bir tane çakalım. Bir tane bir squid. Bakalım ne kadar ölüyor ama tutturursam bir teki ölüyor. Evet. Bu da teki öldürüyor. Ya ben şunu. Bu bunu ne kadar öldürüyor? 1, 2, 3. 3 öldürdü. Çok çirkin. Baktın mı? Dur tamam. 2'yi öldürüyor. Her türlü katana daha hızlı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ha bir de şunun bir özelliğini göstereyim. Dur. Zayıflık veriyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.